Son günlerde kurumsal hayatta e, bayan çalışanlarda bir artış görüyoruz. Bunların evet nedeni nedir sizce?
Öyleymiş. Şöyle aslında, okuduğum makalelerde ve bir takım kitaplarda da yazan şeyler şu. Erkeklerin daha fazla risk alması, daha fazla sorumluluk almasından dolayı üst mertebelerde daha çok geleneksel yönetim çerçevede olduğunu biliyoruz. Son zamanlarda bayanların daha fazla artış göstermesinin nedeni şunlar olduğuna inanıyorum. Birincisi, bilginin kolay ulaşılabilir olmasından dolayı artık erkek ya da kadın diye bir kavram yok. İnsanlar araştırıyorlar ve bilgiye ulaşıyorlar. İkincisi, eğitim seviyelerinin artması. Üçüncüsü, sektörlerde daha fazla ön planda olması. Çünkü neden? Şu var ki bayanlar daha istikrarlı oluyorlar. Bayanlar verilen işleri daha çok zamanında planlıyorlar. Çünkü zaten doğası gereğinde ev hanımı olanı da düşünün. Eşi geldiğinde bir ev yemeği hazırlayacak, çocuğuna bakacak, düzenleyecek, tertipleyecek.
Doğru.
Yuvayı dişi kuş yaparsa, öte taraftan iş hayatına uyguladığınız zaman da iş hayatını güzelleştiren ve oradaki bütün iş süreçlerini derleyen, toparlayan, düzenli çalışanlar da bayanlar.
Hı hı.
Kurumlar da daha çok bu tarz yönetimsel, büyük yönetimsel, kitlesel yönetimsel faaliyetlerinden ziyade ara kademelerde ya da orta düzey yöneticiler kısmında bayanları tercih ediyorlar. Çünkü uyum, daha fazla bilgi, daha fazla başarıya açlık e, ve örneklerin az olmasından dolayı bayanlar daha fazla ön planda oluyor. Çünkü kaç tane bilgi işlem müdürü bayan var bilmiyorum. Ama geçen bir sohbetimde, bir eğitimimde bir bayan gelmişti. Bilgi işlem müdürünü söyledi. Çok da büyük bir ilaç firmasının, dünya devi. Onun bilgi işlem müdürü. Altında yüze yakın kişi çalışıyor ve bayan. Nasıl başardığını sorduğumda çok uzun yıllar mücadele ettiğini söyledi. Çünkü önünde hep erkekler vardı.
Doğru.
Ee, onun doğumu vardı, gitti, geldi.
Yani.
Onun eğitimi vardı vesaire vesaire. Ama şu anda büyük bir kitleyi o yönetiyor. Bundan sonra da herhalde daha üstlere çıkar. Onu da kimse deviremez gibi geliyor.